Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlayacağız. iki bin yirmi dört senesinde eğitim serisi olacak. Rise of Kingdoms'a sıfırdan başlayan herkesin erken oyunda bilmesi gereken her şeyi anlattığımız, devamında orta oyunda bilmeniz gereken ve ileri oyunda bilmeniz gereken Rise of Kingdoms'a dahil bütün detayları verdiğim, oyundaki bütün tecrübemi size aktardığım bir süreç olacak. Daha önce kanalda eğitim serileri vardı ama hiçbiri bu kadar detaylı olmadı. Yani şu anda yapmaya çalıştığım seri aslında en detaylı seri olacak. Hiç oyuna dair hiçbir şey bilmeyen bir insanın en çok şeyi bilen insana gelecek seviyeye kadar, ilerleyeceği kadar video çekeceğim seri bir şekilde bu kanalda. En sıfırdan başlayacağız bu seride. Yani medeniyet seçtiğiniz ekrandan başlayıp devamında yapmanız gereken, oyunun içerisinde sizi neler bekliyor, bunların hepsini anlattığım bir seri olacak. Yani yaklaşık bir beş sene civarında bir süredir bu oyunu oynuyorum. Zaten kanalda bir sürü de video var. Hesabım gelişiminden tutun da işte oyun içerisinde neler yaptığıma kadar. Hani bütün tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya, aktarmaya çalıştığım bir seri olacak sevgili dostlar. Ee, beğenileriniz ve yorumlarınız etkileşim olarak kanala teşekkür anlamında verdiğimiz emeğe karşılık olarak e, iyi bir katkı yapıyor. Bu konuda sizden hani desteklerinizi rica ediyorum açıkçası. Ayrıca bir de katıl abonelerimize, katıldan bize destek olan dostlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Birazdan isimleri ekrana gelmiştir veya şu an ekrandadır diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, çok fazla uzatmadan şimdi bir şeye başlayalım. Önce medeniyet olarak ilk başta hangi medeniyeti seçerseniz daha iyi olur sizin için. Onunla başlayalım. Şimdi dostlar, burada birçok medeniyet var. Bu medeniyetlerin büyük bir çoğunluğu aslında oyunun ileri aşamasında size çok büyük katkılar verecek ve oyun içerisinde yaptığınız seçimlere göre tercih etmeniz gereken medeniyetler. Ama oyunun başlangıç aşamasında bir medeniyet başlangıç aşamasındaki katkıları sebebiyle diğerlerinden çok daha ön plana çıkıyor. O medeniyet de Çin medeniyeti. Bunun birkaç sebebi var. Bunları açıklayarak başlayacağım videoya. Şimdi Sun Tzu komutanı ilk savaşlarda, yani daha krallık oturmadan önceki savaşlarda sizin işinize yarayacak bir komutan. Destansı, yani bu mor komutanlar arasında S tier diyebileceğimiz destansılar içerisinde en kıymetlilerinden bir tanesi. Ve medeniyetinizi seçtiğiniz komutana oyun içerisindeki etkinliklerle daha fazla heykel kazanıyorsunuz. Daha fazla heykelle onu ön plana çıkartıp geliştirebiliyorsunuz. Sun Tzu'nun da efsanevi komutanlarınızı kasana kadar size iyi bir dönüşü oluyor savaşlarda. O yüzden Çin medeniyetiyle başlamanın birinci artısı bu. Devamındaki artısı eylem puanı dolum hızı. Bu eylem puanı dolum hızı size şu açıdan katkı sağlıyor. Çok fazla barbar kesmeniz açısından destek oluyor. Oyunu ilk başladığınızda zaten çok fazla online oluyorsunuz. Çok fazla vakit ayırıyorsunuz. Ve bu süreçte barbar keserken eylem puanınızın daha hızlı dolması size işte cevher olarak, hızlandırma olarak, kaynak olarak, aynı zamanda deneyim puanı kağıtları olarak dönüş yapıyor. Size experience kağıdıyla komutanlarınızı hızlı kasmanız, işte kaynak ve hızlandırmayla işte binalarınızı, teknolojinizi hızlı geliştirmeniz, cevherle de V I P'nizi çok hızlı bir şekilde geliştirmenizi sağlayacak bir etkisi oluyor. Yani en azından bu yaptığınız eylemlere desteği oluyor yüzde beş bonusu olarak ve bunu sürekli yapacağınız için bu yüzde beş katkı da diğer medeniyetlere göre sizi ön plana çıkarıyor. Tabii ki bu özellik Almanya'da da var. Hatta yüzde on olarak var ama diğer özellikleri nedeniyle Almanya'yı tercih etmiyoruz. Mesela Herman okçu bir komutan. Oyun başında okçu hiçbir işinize yaramıyor. Ve aynı zamanda Çin'in de oyunun başında ve oyunun ortasına kadar çok fazla inşaat yapmanız gerekti, gereken süreçler yaşadığınız için hızlandırmalarınızı biraz daha korumanız, işte binalarınızı yüzde beş daha hızlı bitirmeniz ve sürekli inşaat yapacağınız için bu yüzde beş sizi diğer medeniyetlerden ön plana atarak gelişiminizi hızlandırıyor. Aynı zamanda inşaatlarda daha az hızlandırma harcadığınız için işte teknolojiye veya asker üretmeye daha fazla hızlandırma ayırabiliyorsunuz ihtiyaçlarınıza göre. Bir tek işte eksisi ne olabilir derseniz özel birimi okçu olması size negatif yansıyabilir ama o da zaten hani ilk başlarda o kadar fark yaratan, sizi geriye düşürecek bir şey değil. Artılarının yanındaki hani bu özel biriminin okçu olması çok da bir şey ifade etmiyor açıkçası. Bu videoda üç tane aslında başlıktan bahsedeceğim. Birincisi medeniyetti. Medeniyetin devamında oyuna başladığınızda medeniyetinizi seçip ilerleme kat ederken oyun size bir noktada oyuna mail adresinizi bağlamanızı teklif ediyor. Bu noktada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. sıfır bir mail adresi olursa, yani herhangi bir işte bankaya zarta zurta vermediğiniz, yarın öbür gün hesabınızı paraya çevirmeye ihtiyacınız olduğunda veya oyunu bırakıp ya üç beş kuruş bir şey kazanayım verdiğim emeklerden dediğinizde şöyle bir katkısı oluyor. sıfır bir maile hesabınızı bağlarsanız yarın öbür gün hesabınızı kolaylıkla satabiliyorsunuz ve ihtiyacınızı görebiliyorsunuz. O yüzden Gmail'den sıfır bir mail adresi alıp onu bağlamanız size çok büyük katkısı olacak bir durum. Yani birçok oyuncu bunu zamanında gerçek maillerini bağlayarak hesaplarını satmak istediklerinde satamadılar. Bu oyun zaten uzun süren bir oyun. Yani iki sene, üç sene, beş sene bu oyun oynanabiliyor ve hesaplar verilen emeğe ve gelişkinlik durumuna göre çok fazla para edebiliyor. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Üçüncü tavsiyem de keşifçi binanızı inşa ettikten sonra haritada köyler var. Bunları ben zaten halihazırda bu hesap gelişkin olduğu için toplamış durumdayım ama siz mesela işte bunlardan e, buraya gelip de tıkladığınızda hem kaynak ödülü alabiliyorsunuz. Oyunun başında olduğunuzda teknoloji gelebiliyor. Aynı şekilde Şöyle tekrar göstereyim. Mağaralar var. Bu mağaralara da casuslarınızı yollayıp onlardan da sandık kazanıyorsunuz. O sandıklardan da yine hızlandırmadır, cevherdir, birçok şey çıkıyor ve sizin gelişiminize katkı sağlıyor. Mesela o köylerden size ne gibi teknolojiler geliyor ondan da bahsedeyim hazır bu videoyu bitirmeden. Şu anda görmüş olduğunuz sayfadaki bütün teknolojileri kazanabiliyorsunuz köylerden. O yüzden mevcut başlamış olduğunuz andan itibaren bu köyleri ziyaret edip topladığınızda bu teknolojilere herhangi bir kaynak harcamadan bütün haritadaki köyleri topladığınızda bu teknolojileri, yani burada görmüş olduğunuz teknolojileri hatırı sayılır bir noktaya götürmüş. Hatta hızlandırma ve kaynak harcamamış oluyorsunuz. Bu üç trikle bu videoya başlamış olalım. Daha doğrusu bu seriye başlamış olalım. Devamında sizin bilmeniz gereken bütün her şeyi tek tek anlatıyor olacağım. Jump'ı da size tanımlayacağım. Nasıl yapıldığını anlatacağım. Devamında yine ilginizi çekebilecek başka bu oyuna dair bilmeniz gereken her şeyi anlatıyor olacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için faydalı olmuştur. Devamındaki bütün videolar da sizin için faydalı olacak. Yeni başlayanları ve oyunu biraz daha yeni başlayan kısmını atlamış ama hala orta kısmına yeni gelmiş, orta kısmından ileri seviyeye gidecek oyuncular için bu seride çokça işe yarayan, onlara oyunu öğreten, onların hesabını doğru yönetmelerini sağlayacak, aynı zamanda neyi seçtiklerinde nasıl sonuçlar alacaklarını ve ne istediklerine göre nasıl optimum tercihler yapabileceklerinin hepsini anlatıyor olacağım. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ederim. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Kalbinizden geçen tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın.